Amerikan Patent ve Marka Ofisi'ne trademark başvurusu yaparken markanızı sadece logonuz üzerinden ya da yalnızca markanızdaki kelime üzerinden tescil ettirebilirsiniz. Bazen logo ile birlikte kelimeyi de tescil ettirmek isteyebilirsiniz. Bu da mümkündür. Ancak markanızı en güçlü şekilde korumak istiyorsanız önce logoda yer alan kelimeyi, yazı şeklinde olan kısmı tescil ettirmeniz, ardından logo ile halini veya da sadece logoyu tescil ettirmeniz size büyük faydalar sağlayacaktır markanızı korurken. Sadece logo ile birlikte kelimeyi tescil ettirdiğinizde ileride logonuzu değiştirirseniz markayı bir bütün halinde koruma noktasında problem yaşayabilirsiniz. Bu nedenle büyük markalara baktığımızda hem logolarını hem de kelime markalarını ayrı ayrı tescil ettiklerini görürsünüz. Mesela Lexus'a bakıyoruz. Lexus hem kelimeyi tescil ettirmiş hem logosunu tescil ettirmiş. Toyota da aynı yöntemi izlemiş. Giyim sektörüne baktığımız zaman Nike'ın da aynı şekilde hem o meşhur logosunu hem kelimesini aynı anda tescil ettirdiğini görmekteyiz. Siz de Amerika'da markanızı en güçlü bir şekilde korumak istiyorsanız kesinlikle bu yöntemi seçmelisiniz ve bu yöntemle markanızı tescil ettirmeye çalışmalısınız. Bana sorarsanız eğer bu üçünden hangisini yapmak en önemli diye, kelimenizi öncelikle koruma altına almak en önemlisidir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.